Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Mustafa ile birlikte Hello Neighbor Çakmaları serisine devam ediyoruz. Şu ana kadar gördüğüm en çakması da bu. Angry Neighbor. Yani kızgın komşu. Şöyle başlayalım mı hemen? Buradan
Baba bizim komşu niye kızılmış?
Allah niye kızgın bilmiyorum da bence sıkıntıları var, sorunları var. Şöyle bizi oyun yönlendiriyor. Ben çok bilmiyorum da Mustafa birazcık internetten izlediği için bana bir şeyler söyleyebilir. Şöyle yönlendirmelere göre ben... Ne?
Baba şu hamburger var.
Nerede? Ne yap? Yiyeyim mi onu?
Yenilmiyor.
Niye? Hamburger. Ha, elime aldım. Hamburgerle beraber yatıyorum. Tamam, yattım. Kalktım. Bu birazcık bu Hello Neighbor'ın alfalarına biraz andırıyor ama yani fena değil.
Aynen.
Hadi bakalım şu komşumuzu bir bulalım.
Ama baba sakın arabalara çarpma.
Mustafa çok hızlı koşuyor. Şuna baksana.
Ama baba ben bir şey izlemiştim.
Woo! Ne?
İzlediğimde ne vardı biliyor musun?
Ne vardı? Aa, burada ip var.
İzlediğimde ne diyordu biliyor musun? İzlediğimde arabaya çarpınca ölüyormuşuz.
Hop. Ölüyor muymuşuz?
Evet.
Gerçekten mi?
Gel.
Araba! Araba gel buraya. Lan gel. Arabadan hızlı gidiyorum. Araba bana nasıl çarpabilir ki ya? Evet Mustafa, eve giriyorum.
Baba, bıyıklının Alfa'daki evi bizim Alfa'daki arabası o değil mi?
Ne? Şu mu?
Evet.
Aynen ona çok benziyor. Değil mi? Aynısı. Zaten bildiğin birebir çakmışlar oyunu ya.
Aynen, aynen.
Ha, arabanın içinde şey mi var? Kutu mu var?
Vallahi da kutu var ya.
Arabanın içinde niye kutu var? Ne tuhaf bir şey bu. Lan kutu çok.
Ne saçma sapan bir oyun ya.
Sonra şurada kırmızı bir kutu var. Onu alalım mı oradan? Bak şuradan bir şey fırlatıp onu alabilir miyiz? Deneyelim. Kovayı niye aldıysam. O kırmızı kutuyu almak için şuradan bir kutu fırlatalım. Bakalım olacak mı? <laughs> Önümüze düştü bu. Nasıl kırmızı kutu fırlatmak?
Bak basılı tutacaksın, basılı.
Basılı tutuyorum yine azaltıyor. Bak şimdi hop. Bırakıyor kendi. İzin vermiyor basılı tutma. Neyse şu eve girelim de bir gizemleri çözmeye başlayalım. Mustafa sesler sende. Ben duymuyorum ha.
Tamam.
Şöyle kapıyı açtık arkadaşlar ve karşımızda yine bayağı bu, bu bence en çok çakma bu. Bildiğin tamamen çakmışlar yani Hello Neighbor.
Evet.
Baksana garajı marajı var. Kol.
Bir cam mı kırdı?
Cam mı kırıldı? Ne oldu?
Evet. Cıngır diye ses geldi.
Şu açıldı. Şunu açtım. Ha, levye. Ver abi levyeyi. Hop. Abi levyeyi alınca niye çantaya atıyor direkt ya? Şuradan direkt bana versin ya. Tamam. Nerede komşu?
Bak. Levyeyle sağ kliğe tıklayınca ne oluyor biliyor musun? Levyeyi vuruyor. Sağ kliğe tıkla.
Sol kliğe tıkla.
Ha buldum. Evet. Yapıyor doğru. Da komşu nerede? Bıyıklı mı çıkacak? Kim çıkacak tipine? Şu oyunun fotoğrafındaki ise hiç beğenmedim.
Tipi çok çirkin.
Ha levye kullan. Hop. Sarı anahtar mı bulacağız?
Evet, bu sarı.
Buluruz. Hallederiz. Ver bir kutu abi. Ver. Kutular dursun yanımızda. Lazım olur. Kutular, ha atınca direkt çantaya gidiyor. Oradan alıyoruz. Üst kata çıkayım mı? Gelen giden var mı? Ses var mı Mustafa?
Yok.
Hop. Koltuk.
Koltuk.
Koltukçuk ne yapıyorsun? Aha bir sürü kap var.
Bu kilitli.
Bu kilitli. Buna bakalım.
Bu da kilitli.
Bu da kilitli.
İşte
Bari şu açık olsun. Lan kumanda edemiyorum. Çok zor ya. Heh. Ha bura açık. Tamam. Burada ne yapacağız? Şurada bir koltuk var. Arkasında bir şey var mı? Yok. Lan kaldım burada.
şey
Dur lan. Bura ne?
aşağı iniyor.
Aşağı inen yer. Şurada bir kapı var. Dur ona bakalım. Hop. Bunlar ne?
Yuuu. Zehirleme içecek.
Uuu hakikaten zehirleyebiliyor muyuz bu amcayı? Daha doğrusu amca bir gelse. Amca bizi unutmuş galiba. Şunu açabiliyor muyuz Mustafa?
Herhalde uyuyor.
Ha açtım.
Baba sessiz ol da adam aşağı katta uyuyordu.
Uyuyor mu şu an? Allah!
Geliyor.
Lan üstüne düştüm adam. Direkt yakaladı o. Neydi öyle lan? Zayıf bir şey. Zayıf. Dın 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 diye ses geliyor kulaklığından, duyuyorum. Çok mu sesi kısayım mı?
Ama bu adam çok zayıf ya. Çalı bacak yesin.
Çalı bacak mı? Adı Çalı bacak olsun mu?
Evet, bu videonun adı çalı bacak olsun.
Tamam. Bu adamın adı Çalı bacak. Çalı bacak amca. Ha geliyor. Çalı bacak amca.
Ay geliyor.
Allah! Çalı bacak gelme dur. Çalı bacağın tipe bak lan. Çok komik Mustafa bunun tipi.
Bak beyni de.
Lan kafaya bak.
Bak beynine bak.
Abi dur dur. Çalı bacak niye yakalamaya çalışıyorsun? Bir saniye evimin önündeyim.
Bak kafasına bakalım mı birazcık yakından?
Vallahi burnu benim bacağımdan büyük. Göbüşü yuvarlak. Gerisi de çalı. Çalı bacak.
Bak adamın terliği mi var?
Terlik. Aynen yaz tatiline mi gidiyor? Ne yapıyor? Şu araba gelirse çarpacak bize. Git lan araba. Arabanın içinden geçtim ya. Çalı bacak.
Bak geliyor.
<laughs> Çok ilginç koşuyor dur. Bu adam bir gitsin.
Aha bak bir plan buldum.
Söyle.
Adam C T'yi döndü döndü döndü. O C'ne kadar evin çatısına çık.
Evin çatısına niye çıkacağız?
Şurasına çık. İkinci kata çık.
İçeriden merdiven yok mu yukarı çıkmak için?
Evet var.
Tam oradan gidelim.
İlk önce onu bir, o bir gelsin.
Bu gitsin. Şu evin arkasında neler var? Oralara bakalım mı?
Baba levye.
Levye bende mi? Aa, yakalanınca gitti mi her şey?
Evet.
Aa, bu çok saçma ama.
Bak şurada bir yer var.
Levye alayım. Yani yakalanınca tüm envanterim boşalıyor öyle mi?
Hı hı.
Bu kötüymüş.
Kutular da kayboldu gitti. Lan kaç. O adam gelir şimdi.
Baba şurada şu şurada bir oda var.
Burada mı?
Görüyor musun? Hı?
Gireyim mi içeri?
Ha, şişe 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 diye sesler geliyor.
Levyeyle camı kırabilir miyiz? Şey geliyor mu o canavar amca?
Gelmiyor.
Çalı bacak.
Çalabacağın sesi gelmiyor.
Şu an gelmiyor mu?
Evet. Tekerleğin diye ses gelmiyor.
Gireyim mi içeri yani?
Yani
Giriyorum, hop. Giremiyorum. Yanımda kutu vardı az önce, dur. Atlanmıyor. Çok zor ya.
içeride mankenler mi var?
Var evet. Şurada da dolapta bir şey gördüm, dur. Heh. Şu dolapta bir şey gördüm, şunu alalım.
İşte baba hissable hissable diyorlar.
Aldım. Tamam, bir tane şey aldım dolaptan.
Baba mankenler ne diyor biliyor musun? Hissable hissable diyorlar.
Slap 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 mi?
Evet.
O ne demek ya?
Öyle diyorlar gerçekten.
Dur. Şu şeyi e, neydi? Bunu ben buraya bırakıyorum Mustafa. Sonra lazım olursa kaybolmasın diye yerini bulunca bunun öyle oynayalım. Çünkü kayboluyor ya itemler.
Hı?
Yakalanınca kaybolmasın. Levye hep aynı yerde çıkıyor zaten. Şimdi şöyle devam edelim gezmeye. Bu ne?
O yüzden yukarıya çıkabiliyoruz.
Demin biraz denedim de olmadı. Şu önüne şey atsak olur mu?
Evet biraz denedim ama olmadı.
Evet tamam, buraya kutu fırlattık. Hop. Hop. Şöyle. Hop. Evet. Buraya kadar geldik. Buradan karşıya atlayalım.
Hava aleviyle kırılacak camlar.
Levye. Levye ile hemen şuraları alalım. Hop. Hop. Mustafa bu olmuyor. Bozuk.
Bunlar sahte tabii.
Öyle şunlardan yukarı tırmanalım hadi. Hop.
Baba güzel plan buldum.
Hop. Tamam.
Onun şu camın üstüne atlarsak oraya gidebiliriz.
Hop. Atladım.
Atla.
Atladım, oluyor.
Atla.
Oldu, aa, girdim.
İşte.
Allah.
Geldik.
E buradan nasıl yukarı çıkacağız? Şuraya kutu atalım, dur. Şöyle atarsak olur galiba. Heh. Şimdi bunun üstüne atlayalım.
Ha, çok güzel planımız var değil mi?
Hop. Oh, yukarı çıktık. Şimdi ne yapalım Mustafa?
Dördüncü kata camı, bu camı, şu camı kırıp girelim.
Burayı, burayı kıralım. Tamam.
Wow, demir. Demir o demir.
Aynen, buraya girilmiyor. Çatıda başka ne var ki? Şöyle gezelim mi? Çalı bacak.
Baba şurada, bak şurada balkon var, balkon.
Dostum biz çatıdayız. Aha. Bak bak bir yer buldum bak, şurayı kır. Kırmıyor. Hiçbir yeri kırmıyor. Nerede bal? Aa, balkon.
Bak.
Çalı bacak balkonuna çıktık. Gel çay içelim. Dostum. Çalı bacağın da aha kapı var burada. Gir. Dal içeri. Hop.
Mav, mavi bir kutu.
Mavi bir kutu. Ee, tamam al. Bunu da al abi. Ver abi bize onu. Abi ver. Tamam.
Abi mavi kutuyu deneyelim mi?
Envanter doldu. Nasıl yani? Neyin deneyeceğiz ki?
Elimi al, elimize alıp bir fırlatalım mı?
Aldım. Fırlattım.
Bir daha fırlat.
Bug oluştu. Elimde kaldı bak. Aa Mustafa elimde.
Bu tarayabiliyor.
Nasıl tarayabiliyor?
Ateş et. Bir sürü ateş et.
Ateş mi edeyim?
Bunu ateş edebiliyor.
Aa, bununla çalıbacağı vurur muyuz?
Vur.
Hadi çalıbacak. Gel buraya. Dur her yeri bir gezelim çatıya çıkmışken. Allah, bir yere daha düştüm. Bura ne?
Buraya da bakalım.
Bak. O ne lan, kapıdan içeri girdi Mustafa.
O çünkü görünmez duvar.
Ama ya ben bu oyuna para verdim ya. Bu oyun bug'lı ya. Bug'lı oyuna para yatırdık boşu boşuna. Şuraya bakayım.
O da bug'lı.
Açılmıyor. Şura. <laughs> Buralara hep giriliyor ki Mustafa.
O bug'lı.
Şuranın içini kutu dolduracağım, dur. Ağzına kadar kutu dolduracağım bak. Hop. Eyvah. Olmadı, yanlış yaptım. Buradan girebiliyor muyuz? Hayır. Yani oyunda demek ki arkadaşlar çok bug var. Bakın odaların kapıları açılmadan direkt geçebiliyoruz. Şuradan geçebilir miyiz? Oha, her yeri gezdik abi. Bu ne? Allah ya, aşağı düştüm. Aşağı düştüm, o zaman ne yapacağız? Şuradan yukarı çıkabilir miyim?
Kaldık burada.
O çıktım bak. Çıkıyorum. Bir yer daha buluruz şimdi merdiven.
Ama oraya çıkamayız.
Şu aşağıya kutu doldurup onların üstünden çıkarım. Hop. Ne saçma sapan bir oyun ya. Hayatımda gördüğüm en saçma oyunlardan biri ama Hello Neighbor çakmaları içinde en çakma bu galiba. Hop atla atla abi atla.
Olmadı. Ha, oldu.
Oh be. Abi bu ne saçma sapan bir oyun ya. Çık şuradan çık. Abi oraya düştük, orada kaldık. Ne tuhaf bir şey bu ya. Sonra ben buradan çıkıyorum. Çalıbacağın yanına gideceğim.
Aşağı atla.
Allah. Çalıbacak nerede?
Çalı bacak.
Çalıbacak dostum.
Neredesin?
Kutu bulduk kutu.
Ateş et, ateş ateş.
Woo! Çalıbacağı vurunca bir şey olmuyor mu?
Bak. İçeri kutu doldu.
Çalıbacağı oraya sıkıştırdım Mustafa. Bak bak. Ya o çalıbacak kutuların içinden geçebiliyor ki. Çok saçma. Bu kutular ne olacak? Böyle her taraf kutu oldu. Sarı anahtara ihtiyacımız var. Şu kapı nasıl açılıyor? He? Lan kapı! Kapı açıl.
Bak kapının içinden bir şey aldık. Bakla bir şey aldık kapının içinden.
Nasıl kapının içinden bir şey aldım?
Bak.
Nereye bakayım?
Çantaya bak.
Ne çantası? İlaç almışım. İlaç. Bunları atalım ya.
Geliyor.
Ney? Ay! Kutum gitti mi? Mavi kutum gitti mi? Lan mavi kutu çok işe yarıyordu ya. Mavi kutu niye gitti abi?
Aa bak onu alabiliriz mavi kutuyu tekrardan.
Ha. Tamam. Aa! Bu ne lan? Mavi kutu harika. Her yere mavi kutu atayım. Hiç mavi kutum kaybolmasın. <laughs> Allah dur araba. Şöyle şuralara hep mavi kutu atayım. Bir daha mavi kutum kaybolduğunda bu mavi kutuları kullanabilirim. Çalıbacak. Dostum ne yapıyorsun? Al lan sana. Al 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 al. Ama bu kutular bu adamı durdurmuyor ki. Çok saçma lan oğlum. Bari bir işe yarasalar.
Bak. Adam baga sokarsak adam bir daha yanımıza gelemez.
Vallahi bir tuhaf oldu bu. Lan çalıbacak.
Abi seni o kapıdan içeri sokmam. Kapat lan kapıyı. Kapat. Mustafa her yeri kapattım. Mustafa adamın umurunda değil ya. Ha umurunda. Bak gidemiyor, orada kaldı. Ha. Ne oldu? Evine giremezsin öyle işte. Çalı bacak.
Ba içine sokalım mı? İçinde kalsın.
Böyle her tarafını kutu dolduralım. Çalı bacağı gömelim oraya.
Oraya gömelim.
Adam aldı başına gitti ya. Vay arkadaş be. Biz adam gömmeye çalışıyoruz, adam gidebiliyor. Ee gizemlerini çözmeyecek miyiz Mustafa bu evin?
Bak burada kay kaynar bir şey var.
Ha şurada bir yer var. Vay. Şurada bir şey var bak. Oğlum buraya giremiyorum. Şurada bir yer var. Aç açılacak bir yer var şurada.
Bak her yer mavi geliyor.
Gelemiyor, gitti. Bak şurada bir kablo geliyor. Ha burada bir düğme var. Ha basamıyorum ya. Bastım. Buraya girelim mi?
Evet.
Şu kutudan bir tane alalım.
Simle simle sahu sahune sahu sahune.
Şurayı bir dolduralım dur. Sahur ne ya? Şimdi şuraları dolduracağım. Buraya gelemesin diye. Burayı merak ettim, buranın ne olduğunu.
Ki bize yakalayamasın.
Tamam. Aynen buraya giremez. Şimdi şurada bir düzenek kurmuşlar. Bu düzeneğin üstünden atlayarak gitmemiz gerekiyor galiba.
Bak adamlar resmen koca parkur.
Önce hop
Adamlar resmen koca oyun çakmasına oyun çakması dönemi değil.
parkur yapmışlar.
Resmen parkur ya.
Aynen şuraya çıkmam lazım. O yüzden şöyle hop hop. Şimdi daha yukarıda çıktık. Şurada bir tane kalmış. Onu alalım. Ne yapacağız?
Bak etrafa iyi.
Aa çatıya çıkabiliyoruz. Bak çatı açıldı. Aa anahtar var şurada. Su şurada da anahtar. Kafam döndü. Nerede anahtar? Ver abi onu. Aldım.
Bak yukarıya çık hemen.
Tamam hemen buradan yukarı çıkalım. Hop. Ha bug bu. Bug var burada. Ay aşağı düştüm. Bu gerçek değil, bu bug. Şu anahtarla şey yapalım gel.
Anahtarla her yeri açacağız.
Şu anahtarı nereye açabiliyoruz ona bak. <laughs> Tüm kutuları tekrar geri topluyorum. Anahtarımı elime aldım. Çalı bacağı yakalanmadan şu kapıya gitmem lazım. Hemen hop.
Jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Açtım. Tamam Mustafa şimdi ne yapıyoruz?
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or
İçeriye giriyor.
Hop.
another. Los Angeles, where any
Çekiç.
Çekiç mi?
rain is considered a newsworthy
Evet, çekiç lazım bize.
Nerede çekiç?
novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Bilmiyorum.
Nasıl bulacağız?
Some parts of town
Gri anahtar lazım. Şurayı açacağız ya.
Ama bizim evimizde kilit vardı ya.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but
Bir şey daha aldık.
Aldık mı? Aldım. Vallahi aldım lan. Çekici aldım.
holding on into a branch.
Çekiç içerideymiş. Dur. Şimdi Şurayı mı kıracağız?
And there was no tree, nothing around us.
Evet.
And they were lucky
Bu.
Kırdım.
actually that they had a tree to climb up.
Sonra buraya şey dolu ya.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
Bu bizim aynı gel geldiğimiz yer.
One plunged right back in.
Aa, biz buraya gitmiştik ki.
He survived to be rescued a second time.
Burası uyduruk yer.
And here I
Sen bu oyunda birinci kutuyu bulduk. Tam iki tane kutu kaldı. Bu kutuları da bulabilirsek oyun bitmiş oluyor.
Kutuları bulunca ne oluyor?
Ama baba yeşil kutu ne yapıyor biliyor musun?
And there was no tree, nothing around us.
Ne yapıyor?
And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Yeşil kutu böyle aşağı düşmüyor, havada kalıyor.
Yeşil kutudan var bu oyunda.
Almost fifty of them had to be rescued.
Evet.
Nerede bu? Binanın içinde mi?
Evet.
Ama çıktık zaten, üst kattayız. Burada bir yerde olsa bulurduk. Daha mı yukarı çıkmalıyız?
Evet. Kutu kaldı boş.
Ha.
Nereye kutu atarsak yıkılıyor.
Ha, oldu. Oldu.
Allah. Amin.
Ha, tamam, buraya da çıktık.
Amin. Bak sakın oraya aşağı atla. Sakın.
Burada ne var ki?
Bakalım yavaş.
Ha, burası uçurumlu yer. E buraya çıktıktan sonra şöyle, burada bir şey yok ki. Tamam, en tepeye çıktık Mustafa. Daha yukarısı yok.
Buradan da şu minik yere.
Bunun içi boş ki. Giriş yok ki buraya. Emin misin burada yeşil kutu olduğuna?
Eminim bir tane daha kutu var. Ve belki burada.
Ama hiçbir yerde hiçbir şey yok. Oraya giriş yok.
Climb up.
Gidelim ya yine
Almost
Kır, kırmızı
de.
fifty of them had to be rescued by helicopter.
kutu ne işe yarıyor? Kırmızı kutuyu gidip alacağım.
Kırmızı kutu da böyle daha hızlı atıyor.
Tamam, onu alalım, dur.
Kırmızı kutu da tarıyor.
Oldu. Hadi çıkalım. Hop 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 hop. Tamam. Bunu da aldık.
Şimdi hemen onu da alalım.
Bu ne işe yarıyor bakalım? Bu biraz daha yavaş atıyor. Çok cırtlak bir de ya. İçeride bir şey var mı?
Mankenler mi var?
Yani manken var. Başka bir şey yok. Galiba oyunu burada bırakıyorum.
Kaldı. Ay baba yeşil kutuyu bulamadık ama.
Ama nerede olduğunu bilmiyoruz ki zaten. Her yere baktım.
Ama bak şurada gizli bir oda daha var.
Tüm gizli odalara baktık ya. Belki şurada olabilir. Burada olabilir mi?
Olabilir.
Tamam, buraya kutu yığalım. Onu alalım hadi.
Attı battı badı. Nasıl zaten.
Girdik. Ee.
Ee,
Tamam, bu odada ne var? Ha, yeşil.
yeşil kutu.
Yeşili de bulduk Mustafa. Onu da aldım.
Bu da minnacık.
Tamam, bu ne işe yarıyor?
Bu da havada duruyor bak. Ateş edince havada duracak. Havaya bak.
Aa.
Ha, hakikaten bunda merdiven falan kurabiliriz. Biraz saçma.
Ve en yukarılara çıkabiliriz.
E çıktık ki zaten biz en tepeye kadar çıktık.
Şimdi kalabiliyor muyuz?
Evet neyse ben burada bırakıyorum Mustafa. Çok böyle beni düzgün bir oyun değil, biraz saçma bir oyun olmuş. Zaten sonunda da anahtarı falan da bulduk.
Baba, baba videoyu bitirince bu oyunu sil, tamam mı?
Yani boşu boşuna da para verdik bu oyuna.
Evet.
Evet hani çok bug var, çok saçma bir oyun ama yapacak bir şey yok.
Çünkü çok bug var.
Ama Hello Neighbor'a şu ana kadar benzeme adına en çok benzeyen, benzetilmeye çalışan oyun da buydu.
Ama baba sanki bu Hello Neighbor'ın normal bölümündeki iki evine biraz anım, anımsattırıyor değil mi?
Yani onlara daha çok benziyor. Tuhaf tuhaf kutular var, değişik değişik şeyler. Oyunda bir sonuç yok ama sekiz lirada ücreti vardı. Saçma sapan bir şekilde aldık ama sizin için
Baba sekiz liraya boşta oyun indirin ya.
boşu boşuna sekiz liraya da oyun indirmiş olduk ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Hello Neighbor Çakmaları serisi için bunu indirip oynamış olmak için oynadık diyelim. Angry Neighbor oynadık. Bir telefon oyunuydu ancak bunu biz şu an bilgisayardan Memo emülatörden oynadık. Sonraki videolarda devamında yani bir, bir sonraki Hello Neighbor çakması bölümünde görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.
Bye bye. Sizden bir milyon like istiyorum.